Evet arkadaşlar, hepinize iyi tatiller dilerim. Ee, Temmuz ayındayız yine. Ege tarafındayız. Köyceğiz'deyiz. Çok güzel bir yerdeyim. Ee, burası e, Köyceğiz Kulak, Mesire ve kamp alanı. Size burayı tanıtayım biraz. Gezmek, görmek isteyenler için en azından önden bir rehber olur. Şu karşıda gördüğünüz yer Köyceğiz Gölü. Köyceğiz Gölü'nün hemen yan tarafında kurulmuş bir kamp alanı. Arada bir ana yolu var. Bayağı büyük bir sahili, etrafında güzel mekanları olan bir yer Köyceğiz Gölü. Şöyle burası kampın giriş alanı. Hem kamp hem mesire alanı burası. Şöyle sol tarafı hemen girişte e, bir park görüyorsunuz. Çocuklar için güzel bir park alanı yapmışlar, dinlenme yerleri yapmışlar. Burası belediye tesisi. E, belediye tesisi olması hasebiyle biraz daha hesaplı oluyor. Normal diğer kamp alanlarında kişi başı yetmiş lira, seksen lira, yüz lira, yüz yirmi beş lira gibi fiyatlar olurken burada kişi başı değil çadır başına ücret alıyorlar. Şurası belediyenin tesisi. İçerisinde her türlü yiyecek içecek mevcut. Fiyatlar da gayet uygun. Sabah yediden gece on ikiye kadar açık olan bir yer. Serpme kahvaltısı, içecekleri, alkolsüz yalnız burası. Her şey var. Şöyle. Sağ taraf burası da mesire alanı normalde. Yani çadır kurulmasına normalde izin vermiyorlar ama çadırı az ilerideki yerde kuruyorlar. Hemen ufak bir e, kanal yapmışlar. Yapay kanal. Onu da size göstereyim. Büyük okaliptüs ağaçlarının olduğu bir yer. Gayet gölgelik her taraf. Aydınlatması çok güzel. Ee, gece çok rahattık. Şöyle. Suyun içerisinde doğal hayat var. Kaplumbağası, balığı, kurbağası her şeyi var. Kanalın sağ tarafı e, ve sol tarafını kullanabiliyorsunuz. Şu benim çadırım. Aqua M dört. Karşıda mescidi dahi var. Banyo ve tuvaletleri mevcut. Sadece çadıra e, elektrik vermiyorlar. Tek şey o. Ama elektriğe ihtiyacınız olmuyor çadırın içerisinde. Gayet aydınlatması güzel. Şarj için telefon şarjlarını burada yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. İleride bir düğün salonunu geçelim, düğün alanına çevirdikleri bir yer var. Denk geldi Köyceğiz'in yerel düğününe.
Ali, kahvaltı yaptın mı? Gel.
Yaptım abi, yaptım.
Gel beraber yiyelim.
Burası merkezi konumda bir yer. Akyaka'ya, Marmaris'e yarım saat kırk beş dakika mesafede. Köyceğiz'in kendi gölü güzel. Ekincik plajı var, o da güzel. Yuvarlakçay'a gittik biz dün. Böyle güzel bir mekan. Tavsiye ederim. Ege turuna çıkarsanız Köyceğiz'de konaklayacağınız bir yer.
Beni de al gardiyan ha.